He. Saat kaç la? Saat 10.30. Vay babo. Bak ya. Allah sen gibi arabanın belasını versin ya. He. Tüh.
İşte şuramda bir sancı var.
Adama bak nasıl gidiyor tıra bak bak bak. Man. Oğlum sen yat kalk dua et amın düdüğü seni. Sen dua et benim arabam yok altımda yoksa seni siker atardım amın düdüğü. Ulan var ya ulan Allah senin belanı versin sen gibi arabanın da neyin de ya. Şuna bak ya.
Salını da salını da düştün içime.
He. Tüh.
Çıkar çıkarabilirsen.
Mana yenildin. Allah senin belanı versin ya.
Üzerime sekizi de dön dön.
Benim araba olunca hiçbir tır beni sağlayamıyor ya.
Düştün içime hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi üzerime, sekizi de dön dönebilirsen.
Allah'ım ya Rabbim.
İşte şuramda bir sancı var. Bul bulabilirsen.
Şuna bak. Ötüp duruyor bak. Bak. Exhaust system malfunction. Brake system malfunction. Allah senin.
Gel gelebilirsen.
Şu anki marka ne? Bu DAF. DAF XF de. 460'lık. Bir de 2014 model 700 bin kilometrede amına koyayım. Vırrık bir tır ya. He. Ne zıp zıpı çalışıyor ne bir şey çalışıyor. Habire ötüp duruyor baksana bak. He. Artı man koyduk mu? Oğlum 72 plaka man amına koyayım. Sıfır yepyeni. Benim tırım olsaydı bak bana koyabiliyor muydu? He. Direkt. Benim tırım olsaydı bak ne oluyordu? He. Benim tırda beni hiçbir tır sağlayamıyor. Her zaman ben basıyorum. He. DAF XF 530'luk. He.
Düşlerimin içinde ben kendi sokağımda kayboldum.
He. 72 plaka ne oluyor? 2022 model.
Mavilerin içinde.
He.
Salını da salını da düştün içime. Hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi
Man sapladı. Buna saplar oğlum buna. Buna amına koyayım buna Renault da saplar. Bu şu anki sürdüğüm tıra man değil Renault da saplar amına koyayım. Ola sizin neydi o tır? BMC. Buna BMC bile saplar amına koyayım. Yarrak gibi araba. Mecburiyetten sürüyüm. He. Bu arabayla ben işe de gelmezdim. Çalışmazdım amına koyayım. Ama yayın yapayım diye geliyorum. Yoksa yatardım evde, sikerim parasını ya. Strese giriyorum ben bu arabayı sürünce. Sıkıntıya giriyorum ya. He. Ama siz bana sövüyorsunuz. Ben şimdi bir hafta iki hafta gelmezsem işe. Yayın yapmazsam. Bana söversiniz. He. He. Evde yayın aç. Yok ben evde yayın açmayı sevmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum abi ya. Evde yayın açınca sıkılıyorum ya. He. Zevk vermiyor bana. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü. Öbür yayıncılarda şey var. Arkadaşları var. He, böyle arkadaş çağırıyorlar. Başka yayıncı arkadaş çağırıyorlar. Discord'da beraber oyun oynuyorlar. Beraber go sohbet muhabbet. Bende o yok. Bende bir tek chat var. E ben chat'ı Discord'da alayım. Abi anamı siker misin diyor. Allah ya. Chat'taki adamı Discord'da alayım. Allahu Ekber. Ya Allah Bismillah. Bu ne lan? Saat 11'de ya. Vış. Vay babo. Yarra yedik. Vah. Bu nereye kadar bu ya? Vay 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 vay. Yol tamiri yapıyorlarmış amına koduklarım gene ya. Allah sizin belanızı versin ya. Yol tamirini bekle bekle şimdi mi yap? Allah'ım ya Rabbim ya. Ha.
Mahlukat var hiç bitmez. Bunca mahlukat var hiç. Cehennem azabı zordur çekilmez.
Yarra yedik ya.
Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları.
Ne yiyorsun? Kuru Hasan. Efe abi maderi yemek almadan tıra gelme dedi. Artık her zaman yemekle geliyorum. He. Kuru Hasan. He, Kuru Hasan. İngilizcesi croissant. Croissant. Türkçesi Kuru Hasan. He. Kaç yıldır araba sürüyorsun? 17 yaşımdan beri. Ha. Kuru Hasan. Ha. Kuru Hasan. Vay amın düdükleri, beni kandırdınız demek ha. Ben Kuru Hasan diye biliyorum. Ha. Kuru Hasan. Ha. Allah senin belanı versin ya.
Bu arabada da bir vırık var abi. Bak bak bak. Bak. Bu arabada bir vırıklık var. Yara yiyeceğiz, bu bizi yolda bırakacak ha, ben size diyeyim. He. Hiç keyfim yokça. Benim tır olmayınca hiç keyfim yok yahu. Bak yahu.
Garip bülbül gibi feryat ederiz. Garip bülbül gibi feryat ederiz.
Yol ver amına koyayım ya. Sikerim amına. Bunlarından iyi.
Yolcuyuz böyle gelir gideriz. Yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın, yurdun.
He. Abi senin sponsorun kim? Abi görmüyorsunuz mu ekranda ya? Webcam'ıma bak. Orada yazıyor. Oyun X. He.
Yolcuyuz böyle gelir gideriz. Yolcuyuz böyle gelir gideriz. Dünya senin vatan.
He. Oyun X. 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 İşiniz, gücünüz, aklınız, fikriniz seks yahu. He. Sen Allah'ım ya Rabbim ya. Senin değil mi? Ney? He benim. Benim sponsorum. He. Oyun X. Amına koyayım, ortadan sola geldik, sol yavaşladı. Aha Ford işte. He, Ford arabaları çok var abi Londra'da, İngiltere'de.